Balıkçılar oltayla martı yakalamışlar. Şimdi motosikletle giderken gördüm. Yanlışlıkla mı yakalamışlar yoksa bilerek mi? Bilerek olduğunu zannetmiyorum. Yardım edeyim mi?
Ben tutabileceğim mi?
Yanlışlıkla yakalandı değil mi? Ya kıyamam, yazık ya.
Bir ayağından o şey tutulur.
Ay.
Tehlikeli bir şey de ayağından.
Dur bakayım.
Kafasından yakalamak lazım, o ısırıyormuş.
Şunu şöyle yapalım. Dur bebeğim, ısırır ısırsın da.
Isırıyor mu?
Boynundan tutacaksın, boynundan.
Tamam dur. Dur bebeğim, tamam sakin. Kıyamam, bir sürü dur. Dur. Tamam. Tamam, kendisini ısırıyor.
Kafayı çeviriyor ya.
Aman be ya. Şunu bir koyayım şöyle de.
Biraz daha çekeceğim, bir de diğer kanattan tut, çek. Heh, hareketini engelleyecek, ısıracak. Heh, gergin tutun, yere bırakalım şimdi. Gergin tut.
Evet. Dur. Tamam.
Kafayı
Dur ya, dur.
Heh. Tut şeyle.
Tamam, ben kafasını tutayım.
tamam. Kanadını tutalım.
Tamam. Zavallı. O şey Kıbrıs oltasına yakalandı değil mi?
Heh, evet.
Dur.
Ayağıyla yemi almaya kalktı.
Bırakıyoruz.
Tamam, bırakalım. 1, 2.
Heh. Hadi bakalım.
Zavallı.
Hayvan ya,
Rastgele. Motorla giderken.
Yaptı beni çaplamıyor git falan derken daldı.
ayaklarıyla kaptı şeyi, iğne dolu. <laughs>
Kıyamam ona, yazık. Ne hepsi ekmek peşinde.
Yani kıyılabilir mi ya?
Ne yapsınlar? Hadi rastgele size.
Sağ olun.
İyi oldu.